Avrupa'da transferin son gününe girilirken Fenerbahçe'den güçlü bir 6 numaraya kulüp rekorunu kıracak teklif yapıldı. Transfer çalışmalarını son hızıyla sürdüren Fenerbahçe, Braga'da forma giyen Libyalı orta saha El Musrati için girişimlerini sıklaştırdı. Libyalı oyuncunun şu anda Fenerbahçe'nin orta saha adayları arasında üst sıralarda yer aldığı öğrenildi. Braga ile pazarlıkların daha öncesinden de devam ettiği kaydedildi. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olan Portekiz ekibi de takımının en önemli parçalarından biri olan El Musrati'yi satma konusunda gönülsüz. Sarı lacivertlilerin 27 yaşındaki futbolcu için bonuslarla birlikte 15 milyon euroyu bulan bir rakamı gözden çıkardığı belirtildi. Oyuncunun Fenerbahçe'yi istemesi şu anda en önemli avantaj olarak görülüyor. Transferin 15 milyon euroya gerçekleşmesi halinde El Musrati, Fenerbahçe'nin bu sezon renklerine bağladığı Cengiz Ünder ile birlikte kulüp tarihinin en pahalı transferi olacak. 27 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon Braga formasıyla çıktığı 41 maçta 5 gol, 2 asist kaydetti. Ezeli rakip Tottenham'dan Ndombele ve Sanchez gibi iki isimle anlaşmışken, hatta üzerine Salih Özcan ismi geçiyorken kusursuz bir kadro kuran Başkan Ali Koç, psikolojik üstünlüğü kaybetmek istemiyorsa umarız Konferans Ligi'ne yetişecek tartışmasız bir 6 numaraya çubuklu formayı giydirir. Çünkü Fred gibi bir oyuncunun yanına sağlam bir 6 numara gerekli. Emin olun, Fenerbahçe'nin orta sahasında Fred'in temposuna kimse yetişemiyor.